Şimdi evimin önüne geldin. Neyse bana çivili sopayla beni kafama vurdun. Ve ben bilmiyordum siz kaç kişi, beş kişi olduğunuzu bilmiyordum. beş, altı, yedi kişi varsınız Berat Çalış siz. beş, altı kişi, yedi kişi varsınız. En fazla çetesiniz siz. Torbacılar. Siz çetesiniz Berat Çalış. Siz kaçışınız yok. Siz adalete hesap vereceksiniz. Siz beni gece gündüz taciz edin ve beni gece gündüz hiç yılmadan gece gündüz beni göz hapsine alın. Beni emellerinize ulaşamayacaksın. Beni öldüremeyeceksin. Sen Berat Çalış. Sen bir sıkıyorsan dene, sen bir ömür boyu seni cezaevine çıkamayacaksın. Seni şikayetimi geri almıyorum. Sen yakalanacağın günü bekle. Sen sadece yakalanacağın anı bekle. Berat Çalış. Senin kaçışın yok. Neyse. Bundan şekilde şekilde bu giriyor. Bir tane burnu kıvırcık saçlı bunların bir tane arkadaşı var. Böyle burun da böyle gizli bir pardon demeyecektim. Kıvırcık saçlı bok renginde bir kapşonlu şey giymiş. Taciz ediyorlar bunlar gece gündüz beni taciz ediyor. Ama o Berat Çalış katil yok. O kıvırcık saçlı geliyor. Can Karen dediğim yok mu? Tunalı Hilmi Caddesi'nde oturan. Bak. Tunalı'da diyor yerim var diyor. Gizli ipne. Sen para verirsin. Kendi sikmek için ben para alıyorum. Ama sen öyle bir şey yapamayacaksın. Sen benim cinsim değilsin. Ben bayanım. Sen bir erkeksin. Sen para verirsin üstte, ben para alıyorum er- erkeklerden. Neyse. Hep o diyalogda beni taciz ediyor. Gece gündüz beni taciz ediyor. Gece gündüz şey yapıyor. Her yere gidiyorum geliyor. Gidiyor geliyor. Ama Berat Çalış gelmiyor. Bir kere ben Kızılay'da Kızılay'da şeyin orada gördüm. Çarşı vardı. Metro çarşısının orada şey var. Koton mağazası var. Koton'un oradan aşağı ışıklar geçiyorsun. Bir mağaza var. İpne benim, gizli ipne benim önümden geçiyor. Kendi gösteriyor. Bir tane daha var şekilde bunların e, yandaşı. Bir tane daha var. Kızılay'ın orada geçiyor. Önümde durmuş. Ne dedim, burada parçalarım ha dedim. Keşke o anda polisi ararız. Polis bağırsaydı, polis bağırsaydım yakalasaydım bunları. Aptallık yaptım. Kafama sıçayım. Bu ben adliyeye gidiyorum. Bu geliyor. Bu Berat Çalış da adliyenin içine varmak da kurnaza bak beni takip ediyor. Müge abla seni çok seviyorum. Seni bu, bunu izlediğini de biliyorum. Beni izlediğini de biliyorum. Senin yanına kısa zamanda geleceğim. Seni çok seviyorum. WhatsApp görüntülerini sana gönderdim. Her şeyi gönderdim. Delil ispat da yaptım. Resimler de var bende. Bana çivili sopayla vurduğu dahi bile var. O yakalanacak. O Berat Çalış kaçamayacak. Taciz ediyor beni. Nereye gidersem geliyor. Nereye gidersem geliyor. En son Baktım uzun saçlı ibni katil. Katil diyorum. Torbacılar bunlar. Metamfetamin satı torbacılar bunlar. Bunlar yakalanmasını arz ederim. Takip ediyor. Kızılay eve geliyorum. Ben tekken geliyorum. Ama beni tacizleri tekken başlıyor. Nedense birileri varken yanımda gelemiyorlar korkudan. Mı artık nedense bilmiyorum. Bunlar bana kafayı yedirtmeye çalışıyorlar ama yediremeyecekler. Neyse. Ben gidiyorum. Alışverişe gidiyorum. Bu önümden geçiyor. Kendi gösteriyor bir. Bu Berat Çalış. Kendi gösteriyor. Gidiyor ama başkası gidiyor, yerine geliyor. Bu bir tane domuz suratlı bunların arkadaşı daha var. Kısa saçlı. İlk ben bunu Ahmetler Postanesi orada, pardon demeyecektim. Katiller. Ahmetler Postanesi orada girmiş, parkın içinde bana bakıyor bu. O Berat Çalış değil ama. Bu öbür model. Sa- katil. Hakaret etmeyeceğim onlara. Bu öbür katiller. Bu şey yapıyor. Bana bakıyor. Ben gidiyorum. Neyse ben de karakola gidip suç duyurusunda bulunacağım. Aa, bana gülerek demez. Polis şurada, polisi versene beni. O Berat Çalış değil ama. Bu öbür model. Ee, katil olanı. Ortancı katil. Bunlar dört kardeşlermiş duyduğum. Ben bazı sağda solda duydum. En yakın arkadaşlarım da söyledi. Kokain satıyorlar bunlar. Uyuşturucu madde satıyorlar. En yakın arkadaşı söyledi. Kaçış yok sizin Berat Çalış torbacılar. Siz yakalanacaksınız. Kamuya hesap vereceksiniz. Adaletten kaçamayacaksınız. Hepiniz de yakalanacaksınız. Takip ediyor. Ben karakola gittim. Suç duyurusunda bulundum. Geldim. Aa, gece uslanmadı. Takip ediyor beni. Gece gündüz takip ediyor. Kendi gösteriyor gidiyor. Bunlar beni kafayı yedirtmeye çalışıyor. Psikolojimi boz, bastırmaya çalışıyor ama Müge abla yani beni delirtmeye çalışıyor ama deliremedim maalesef. Aklım yerinde şükür. Siz yakalanacaksınız Berat Çalış. Seni boy boy resimlerini yayınlıyorum. Sen insanları da devreye soksan senden şikayetimi geri almıyorum. Dört defa seni şikayet ettim. İzmir Alsancak'ta e, Basmane'de koruma kararımı da Alsancak'ta aldım ben canım. altı ay boyunca en küçük bir şeyi ben dilekçemde yazdım. Başıma bir iş gelirse Berat Çalış'ta sorulacak. Yakalanacaksın. Sen kamuya hesap verileceksin. Kaçışın yok. Sen beni WhatsApp'larda da taciz et. Sen beni şey de yap. Sen yakalanacaksın. Kaçış kaçışınız yok. Size tazminat davası da açacağım. Kaçışınız yok Berat Çalış. Neyse bir karar verdim. İzmir'e gittim. Kıvırcık saçlı birisi bu gelmiş. Kıvırcık saçlı çöpçüye benziyor. Çapulcu. İlk başta ben otogarda birini gördüm. Beni takip ediyorsun. Hay hay lafı değişiyorlar. Kabul etmiyorlar bunlar. Müge abla. Bunlar kabul etmiyor. Bunlar hiçbir şey kabul etmiyorlar. Diyor yapmadık. Ay, yapıyorlar yapıyorlar. Yapmadık diyorlar.
Size at mı kara koyun mu kara, siz yakalanınca sizi görüyor. Sen Berat Çalış yakalanacağın anı bekle. Sen yakalanacağın anı bekle. Senin kaçış göçüşün yok, sen tutuklanacaksın. O WhatsApp görüntülerini de Müge ablaya gönderdim. Her ilgili yerlere, her yere gönderdim konuşmaları da. Gidiyor geliyor takip ediyor. Neyse otobüse bindi. Ben muavine bağırıyorum çağırıyorum. Diyor ki diyor, bizim arkadaş diyor. Yalan halbuki o. Tam ben otogarda indim İzmir'de. O çöp kıvırcık saç domuz surata benziyordu. Pardon demeyecektim. Domuz surata benziyor bu. İndi elini böyle bağlıyor. Aynı şu şekil. Çekil şuradan dedim. Su Çingene diye birisi vardı. Çingene. Ha, Çingene. Çingene, pardon hakaret söylemeyecektim. Birisini göndermiş bana, başıma musallat etmeye çalıştı. Yapamadı yani. Aman ertesi gün oldu. Bunlar şekilde şekilde girmeye başladı. beş kişi altı kişi çeteciler bunlar. Çete. Bunlar şekilde şekilde giriyor. Aa dedim ne oluyor bunlara ya? Aa kork- ben korkma değildi yani. Ben çalışıyordum yani. Bir kılıma bir zarar gelirse bunlar da sorulacak. Berat Çalış'tan sorulacak. Bir şey gelirse başıma sen sorumlusun Berat Çalış. Dilekçemde de yazılıyor canım. Sen adımlarına dikkat et. Beni taciz ederken bir on defa düşün. Sen yakalanacaksın. Bir kere bana vurmaya kalk, sen müebbet alacaksın. Sen kaçışın yok, göçerin de yok. Sen cezaevine gireceksin Berat Çalış. Neyse. Bu Can Karon yok mu? Kıvırcık saçlı, domuz suratlı, pardon, gizli karı kına diyor. Ben enişteciğim diyor. Ay diyor enişteciğim diyor. Beni kıskandırmaya çalışıyor. Benim burada İzmir'de bir tane polis sevgilim vardı. Ben enişteciğim beni kıskıştırmaya çalışıyor. Ben de sevgilimle tartışmıştım İzmir'de. Benim şimdi sevgilim, asıl sevgilim çıktı canım. Benim sevgilim cezaevinde çıktı. Görüşeceğiz Berat Çalış. Siz yakalanacaksınız. Yakalanacağınız anı bekleyin. Berat Çalış. Beni çivili sopalisi ben başıma vurun. Beni psikolojik bana baskı yapın. Beni gece gündüz taciz edin. Sürekli on kişi, beş altı kişi taciz ediyorsunuz beni gece gündüz varana kadar. Müge ablam bunlar taciz ediyor beni. Neyse bu Can Karon yok mu? Kıvırcık böyle saçlarını tik tik yapmış, beyaz sprey sıkmış. Alsancak'tan gidiyorum. Önümden geçiyor o Berat Çalış dediğim yok mu? Saçlarının bok rengini yapmış sarı. Önümden geçiyor, ben zannediyor tanımıyorum. Bir de bunların küçük bir tane sapı şey katil var. Bunlar küçükleri var böyle. Oraya da geleceğim. Ondan sonra Müge ablama söyleyeyim. Bunlar geliyor. Önümden geçiyorlar. Göz hapsine almışlar beni, taciz ediyorlar gece gündüz. Ama ne yapacağım? Düşünüyorum kara kara ne yapacağım? Alsancak'a gidiyorum. Alsancak'a geliyorlar. Eskiden benim bu refleks halime geldi Müge abla. Ben biber gazı taşımıyordum. Ben Boş geziyordum. Şimdi biber gazım da elimde. Çünkü benim şikayetim var. En küçük bir şeyde başıma bir iş geldiği zaman Berat Çalış sorumludur. Dilekçemde de yazılıyor. Berat Çalış, kaçışın yok, sen yakalanacaksın. O Can Karen dediğim yok mu? Kıvırcık saçlı, domuz suratlı, karı kırını, enişteciğim, ama ben enişteciğim diyor. Enişteciğim yani orada Instagram'da konuşuyor. Ve ondan sonra önümden geçiyor. Neyse gece gündüz beş tane çete bunlar beni gece gündüz Alsancak, Basmane her yerde taciz ediyorlar. Her yerden. Ben Alsancak'a gidiyorum. Bu Can Karen dediğim yok mu? Kıvırcık saçlı, burnu da böyle. Karı kılına girmeye çalışıyor. Sen bir erkeksin. Sen benim gibi hemcinsin değil. Ben bir bayanım. Sen para verirsin. Ben para alıyorum adamlardan. Sen benim gibi olamazsın. Ben kadınım çünkü sen erkeksin. Sen para verirsin üstte kendi siktirirsin. Pardon. Sen parayla kendini adam tutarsın. Ben para alıyorum üstlerden. Ben para alıyorum. Can Karen, sen de yakalanacaksın. Hakaret etmeyeceğim. Siz katilsiniz. Siz Akdere'de oturan şahıslarsınız. Torbacılar. Uyuşturucu satıcıları. Siz yakalanacaksınız. Ben narkotiğe de sizi verdim. Hepinizi verdim. Yakalanacaksınız siz. Neyse. At mı kara, koyun mu kara, sen yakalanacağın anı bekle. Berat Çalış. Neyse ben şey İzmir'de gittim, belediyeye gittim. Rica ettim. Belediye bana sağ olsun biletimi kestiler. Karar verdim, Ankara'ya geleceğim. Can Karen hiç görünmüyor. Kıvırcık saçlarına böyle şey yapmış. Bir sprey sıkmış sıkmış Müge abla. Sıkmış böyle. Burnu da böyle çıkmış. Katil böyle. Bunlar egolarını takdim eden kişiliği bulamamış kişiler. Siz yakalanacaksınız. beş, altı, sekiz kişiler bunlar. Bayağı kişiler var ya, takip ediyorlar. Neyse ben otogara geldim. Belediye biletimi kesti. Otogara geldim. Ankara'ya geleceğim. Benim katilim diyorlar ya. Baktım o. Ben o kadar kafayı yemedim. Arkama geçmiş oturuyor, önümde geçiyor. Yüzde maskeli. Berat Çalış da benim arkama geliyor. Ve bindi. Ben dedim sen niye taciz ediyorsun beni dedi. Lan dedim. Emanet de var bende. Biber gazım da var. Ben dedim sen niye beni taciz ediyorsun sen dedim. Hayır dedi abla ben değilim, ben dedim senin yanlışın var dedim. Basmane halbuki gözünle beni taciz ediyor. Katil. Müge ablama söyleyeyim. Senin en kısa zamanda programına geleceğim. Ben seni çok seviyorum. Bunu bil. Ve ondan sonra Ben bağırdım çağırdım, muavinlere söyledim, şey yaptım. Can Karen gelmedi. Bunlar bir tane çete, çete elemanından birini yollar açık mı değil mi diye takip etmek için benim arkamda bindi. O Berat Çalış da arkasından geldi. Geldi. Ben bağırdım çağırdım. Gö tabii sıkıyor tabii inmeye. Benim arkadaşım geldi, beni aldı otogardan. Öyle derken ben Ahmetler Postanesi oraya geldim. Bir tane bunların yanında da yaşlı adam var böyle, tamam mı? Yaşlı adam da geliyor. Taciz ediyorlar bunlar beni. Sekiz kişi. Gece gündüz taciz ediyorlar sürekli. Siz emellerinize ulaşamayacaksınız. Berat Çalış. Sizin kaçışınız yok. Sizi insanlar devreye soksanız şikayetimi geri almayacağım. Sen yakalanacaksın. Kamuya hesap vereceksin. Seni boy boy resimlerini yayınlayacağım. Siz beni öldüreceğinizi bilseniz sıkıyorsanız böyle bir şey yapın. Siz müebbet alacaksınız. Sen yakalanacağın anı bekle Berat Çalış. Sonra o Can Karen dediğim geliyor. Ahmetler Postanesi oraya. Neyse bu Ahmetler Postanesi oraya geliyor. Şekilde şekilde kız saçlı saçı boyamış, beyaz sprey sıkmış. Neyse bu şey, o küçük o küçük katil İzmir'de kaldı. O da gel. O, o beni takip ediyor herhalde. Bunlar çık şekilde şekile giriyorlar ya Müge abla. Şekilde şekile giriyorlar ya. Ondan sonra şekilde şekile giriyorlar. Bunlar beni taciz ediyorlar. Gece gündüz ben kapının önüne çıkayım, beni taciz ediyorlar. Sizin kaçışınız yok. Siz yakalanacaksınız. Adalete hesap vereceksiniz. Bunlar dört kişi gelmişler. Ahmetler Postanesi başımızı bir tanesi taşın üstüne oturmuş. O domuz suratlı bir tanesi var. Kıvırcık saçlı Can Karen dediğim. Bunlar tiyatrocu gibi böyle egoları tatmin etmek için kişiler, hakaret etmeyeceğim. Siz yakalanacaksınız. Ondan sonra orada ben bağırıyorum çağırıyorum, siz yakalanacaksınız şey yapın. Ay bana diyor ki diyor o yaşlı olan diyor. Sen diyor kaç para kalıyorsun diyor. elli milyon paramız var. Nerede kalıyorsun? Kaçıncı katta kalıyorsun diyor. Soruyor. O e, kıvırcık saçlı olan da Can Karen. Bunların işbirlikçisi, bunlar çetebaşı. Bunlar beş kişiler. Bunlar beş kişi, dört kişi kardeşlermiş. Ben sağdan birisini duydum, özel kaynaklardan duydum. Neyse ben Ahmetler Postanesi oraya gittim, sigara almaya gideceğim. O Berat Çalış'la yanındaki bir tane kısa bu kıvırcık, bunlar hep aynı model ya bu katiller. Patenle gözümün önünde geçiyor. Patenle Ahmetler Postanesi önünde gözümün önünde geçiyor. Bir baktım kayboldular. Kendi gösteri kayboluyor. Berat Çalış katil, sen yakalanacaksın. Kamuya hesap vereceksin Berat Çalış. Senin kaçışın güçün yok. Sen resimlerini boy boy yayınlayacağım. Şikayetimi de geri almıyorum. Sen yakalanacağın anı bekle Berat Çalış.
Neyse ondan sonra siz insanlar devreye sokuyorsunuz ama ben şikayetimi geri almayacağım. Maalesef size yakalanacaksın. Berat Çalış kaçık hücreni size tazminat davası açtım. Sizin kaçışınız yok. En dişli avukatlarımı soktum. Beş tane avukatım var benim. Sen beni öldüremeyeceksin. Emirlerine ulaşamayacaksın. Sen yakalanacaksın Berat Çalış. Sen çivili sopayla benim beynime vurdu. Sen de bu kafayı yedi. Ben taciz edeyim. Bunu taciz edeyim. Bunu yakalatayım. Neyse ben İzmir'deydim. Bunlar taciz ediyor ya beni İzmir'de, Basmane'de. Basmane'ye kadar geliyorlar bunlar. Kuyruğumun dibine. Bunlar çok zenginler galiba. Vallahi. Telefon kayıtlarında diyorum ki siz, siz yakalanacaksınız diyorum. Ses kayıtlarınız var diyorum. O da diyor ki oh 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 yok yani gibisine söylüyor. Aynı o mesajı konuştuğum gibi WhatsApp'ta. Zaten sizin WhatsApp görüntülerinizi, mesajlarınızı ben verdim ilgili yerlere. Siz zannediyor musunuz siz yakalanmayacaksınız? Berat Çalış. Git teslim ol. Git teslim ol, suçun hafiflesin Berat Çalış. Kaçışınız göçeriniz yok. Akdere'deki şeyler yani katiller böyle macera perestmiş, böyle siz seviyor musunuz? İnsanları taciz etmeye gece gündüz utanmadan, sizde ar namus da yok. Sizde ana bacı da yok. Berat Çalış katil size demeyeceğim. O Can Karen dediğimde neyse karakol önünde bunu şimdi geçiyor ya diyor. Ben de G B T'ye niye girmiyor bunlar? Bu Berat Çalış zannediyordum ben ilk başta. Herhalde bunun abisi, en büyük abisi bunun. Instagram'da ben bir tane şarkı yayınlamıştım. O şarkıyı şey yapıyor. Yani Can Karen konuşuyor. Ben zaten Berat Çalış zannediyorum. Ama Berat Çalış maalesef geçen kendi tıpış tıpış Ahmetler postası önümden, önümden geçti zannediyor, ben tanımıyorum onu. Oh, o elime düşse var ya. Siz de mahkemede görüşeceğim. Berat Çalış, buna emin ol. O Can Karen dediğimde aynı şu şekil. Sanki e, şimdi ben de bunlar eli kolu salı salı geziyorlar ya. E, eli kolu salı salı geziyorlar ya diyorum böyle şey, İzmir'de niye yakalanmıyorlar? Meğerse bunlar Can Karen de bunun arkadaşı mı abisi mi? Bunun buna ben, Berat Çalış hiç alakası yok. Bunlar arkadaşlar, bunlar birbirlerine şey yapıyorlar ama siz hepiniz çetecilikte gireceksiniz. Karakolun önünde geçiyor Can Karen, burnunda böyle gizli ipne, pardon gizli ipne, aynı hareket de böyle. Yakalanmayacağını zannediyorsunuz sanki. Hani şu şekilde hep karakolun önünde geçiyor zannediyor ki alınmayacaklar. Siz elbet yakalanacaksınız. Sen parayla, bak bir şey söyleyeyim mi sana? Sen parayla erkekle yatarsın. Can Karen kıvırcıksan burunda böyle. Sen nerede kadın, kadın değilsin, sen erkeksin. Benim, ben seviyeme gelemezsin, ben bayanım çünkü. Can Karen kıvırcık burunlu olan. Sizde kadınlık diye bir şey yok. Siz erkeksiniz. Sen para verirsin, yaptırırsın. Ben para alırım müşterilerine. Seni verdiğin erkeklere de ben para alırım. Anladın mı? Sen kadın olamazsın. İşte birisi enişteci çıktı mı? Adım enişteci çıktı ya diyorsun ya. Zaten seni ne yapsın? Sen bir erkeksin.
Sen yakalanacağın günü bekle. Sen de Can Karen. Ben, ben seni Berat Çalış zannediyorum. Halbuki Berat Çalış farklı. Sen Berat Çalış. Patenle önümden geçiyorsun. Zannediyorsun ki ben kafayı yemişim. Çivili sopayla ben kafayı yedirttiniz mi? Yedirtmeye çalıştınız bana. Ama yiyemedim maalesef. Senin kaçışın yok. Sen yakalanacaksın. Git teslim ol Berat Çalış. O Can Karen böyle yapıyor karakolda. Sanki bütün İzmir, Ankara onun. Önümde böyle yapıyor, saçını böyle sallıyor. Olmayan saçı, kıvırcık saçı. Benim kafamın iki misli domuz gibi suratı var, pardon. Kafası böyle iki misli, benim iki misli büyük. Benden uzun. Ondan sonra Müge ablamı söyleyeyim. Böyle şey yapıyor. Önümden geçiyor. Sanki bütün Ankara, İstanbul, Türkiye onların. Sen Can Karen dediğim kıvırcık saçlı domuz suratlı. Pardon. Senin boyun iki misli kıvırcık saçlı. Hele o katil Berat Çalış kaçıyor. Beni görüyor kaçıyor. Geçen Ayma Otel'in orada oturuyorum ben Müge abla. Berat Çalış'ı gördüm. Saçını şekile şekile gidiyor diyorlar mı ya? Burada şekile şekile gidiyorlar. Beni taciz ediyorlar. Gece gündüz. Koruma kararım olduğu halde beni taciz ediyorsunuz siz. Siz yakalanacaksınız Berat Çalış. Siz kaçışınız yok. Hele siz gizli ipneler sizi. Pardon demeyecektim. Siz yakalanınca sizle görüşeceğim. Mahkemede görüşeceğim. Berat Çalış, sen insanları devreye sok. Senin kaçışın yok. Neyse bu önümden geçiyor. Patenle önümden geçiyor. Ben sanki tanımıyorum Berat Çalış'ı. O bok rengine saçını boyuyor. Onu var ya, bir şey yap söylemeyeceğim. Sen mahkemede görüşeceğiz sizle. Berat Çalış. Sizin kaçışınız yok. Ondan sonra önümden geçiyor sanki şey, bir güzel kadın. Neresi kadın? Resmen erkeksiniz siz. Erkek. Ben bir bayanım. Sen bir erkeksin. Siz kamuya hesap vereceksiniz. Adaletin pençesine kaçamayacaksınız. Berat Çalış. Yakalanacaksınız. sekiz kişi, tam sekiz kişi mi dokuz kişi siz beni taciz ediyorsunuz gece gündüz. Koruma kararım olduğu halde siz beni taciz edin. Siz, siz yakalanacağınız anı bekleyin. Siz benden korkun. Berat Çalış. Şikayetimi geri almıyorum. Sen yakalanacaksın. Adalete hesap vereceksin. Siz ancak gidersiniz parayla insanları tutmaya çalışırsınız. Siz, size hakaret etmeyeceğim. Siz yakalanacağız ama sizle mahkemede görüşeceğim. Bütün kamera tespitlerinde her yerde bana çivili sopayla vurduğun çıkıyor canım. Sen kaçacak delik ara Berat Çalış. Tazminat davası da açtım sana.
Ve ondan sonra o Can Karen dedim yok mu? Adım işte çıkacak diyor, beni kışkırtmaya çalışıyor. Maalesef bilmi- sen yakalanınca Can Karen, sen de yakalanınca sizle görüşeceğiz. Tunalı Hilmi Caddesi'nde siz bol bol gezin. Akdere'de siz gezin. Akdere Karakolu'nda geldim ben canım. Siz de şikayet suç duyurumda bulundum. Berat Çalış. Resimleri bol bol diye yayınlıyorum. Siz yakalanınca sizinle mahkemede görüşeceğiz yavrum. Bir insana taciz etme kaç yıldan başlıyor? Siz emellerine ulaşamayacaksınız, beni öldüremeyeceksiniz, siz yakalanacaksınız bir sekizinizde çeteciler, torbacılı bağımlılar, size uyuşturucu satıcıları. Neyse Müge abla, o Can Karen böyle yapıyor. Sen parayla adam tutarsın. Sen parayla e, gidersin, e, şey yaparsın. Birlikte olursun, ben, ben para alırım seni verdiğin adamlardan. Siz kadın olamazsınız. Ben seviyeme gelsin. Neyse. Sen benim seviyeme gelemezsin. Ben senden çok güzel bir kadınım. Sen bir erkeksin. Sen kadın olamayacaksın. Tırını da başlasın, sen o sakallarını bitirmek için burnunu önce beş defa yaptırman lazım. Sizle mahkemede görüşeceğim. Sizin kaçışınız yok, köçeniz yok. Siz kamuya hesap vereceksiniz. Berat Çalış, sen yakalanacağın anı bekle. Sen koruma kararım olduğu halde sen beni gece gündüz sen beni taciz ediyorsun. Sen zannediyorsun sen yakalanmayacaksın. İnsanlar devreye sokuyorsun, sen yakalanacaksın Berat Çalış. Seninle mahkemede görüşeceğiz. İnsan bunu unutma Berat Çalış, insan insandan üstün değil. Sen yakalanacağın anı bekle. Bir şey demiyorum. Ve yanınızdaki sekiz kişi de siz hepiniz de yakalanacaksınız. İzmir'dekileri de buradakileri de siz hepiniz yakalanacaksınız. Kamuya hesap vereceksiniz. Adalete hesap vereceksiniz. Sen Can, Can Karen dediğim, sen asla bir kadın olamazsın. Sen bir erkeksin. Sen şöyle de yapsan şöyle de yani yakalanmıyorum diyorsun ya. Siz de yakalanınca görüşeceğiz. Siz parayla, siz para verirsiniz sadece erkeklere, kendinizi şey yapın. Ben para alıyorum. Bir şey bahsetmiyorum. Siz yakalanınca görüşeceğiz. Ben kadınım çünkü siz erkeksiniz. Gizli katiller. Size hakaret etmeyeceğim. Sizle mahkemede görüşeceğiz.